Ticaret lisesinde son sınıftaydık galiba. Ekonomi ya da maliye dersinde uygulamalı ders yapılıyordu. Ne demek? Ticaret lisesinden mezun olunca öğrenciler, o zaman öyle bir sistem vardı. Başarılı öğrencileri direkt bankalar müracaat ederler. Ticaret odası, sanayi odası, e, adliye, çünkü daktilo yazdığımız için okula müracaat ederlerdi. Okul yönetimi de öğrencileri önce stajyer olarak gönderir, sonra da orada işine devam ederdi. Eskiden bu ticaret liselerinde böyleydi sistem. Üniversiteye girişte de puanlar düşük olurdu. Çünkü normal dersler alınmadığı için genellikle ticaret lisesindeki dersler meslek dersleridir. Pazarlama, reklam, hukuk, maliye, ekonomi, muhasebe gibi. Uygulama işte 8-10 kişilik gruplar halinde ticaret odasına gidilir. Ticaret odasında yönetici, bazen başkan veya başkanın görevlendirdiği bir kişi bizi ticaret odası ile ilgili bilgilendirir. Üyelikler nasıl başvuruluyor, sorumluluklar diye bütün bilgileri bize verir, belgeleri de verir. Biz bunu sınıfta anlatırdık arkadaşlara. Başka bir grup sanayi odasına gider. Başka bir grup borsaya gider ama bu para borsası değil, ürün borsasına. Çünkü bu ürünlerin de borsası vardır. Pamuğun da işte pirincin de, tütünün de her şeyin borsası vardır İzmir'de. Oraya gider. Oradan aynı bilgileri alır. Bu uygulamalı. Yani yerinde görüyoruz. Bağkur'u. Mesela bir grup Bağkur'a gider. Bağkur'da sistem nasıl? Bir grup sosyal sigortalara gider. Böyleydi yani. Çünkü okuldan mezun olunca buralarda da çalışma durumu var. Ona hazırlanıyor öğrenciler.
Şimdi <laughs> daha önce Körfez vapurları vardı. Çok güzel, nostaljik. Koltuklar karşılıklı birbirine bakardı. Rahattı koltuklar. Genellikle <laughs> o otururken çay içilir ve gazete okur. Genellikle gazete okunurdu. Herkes için geçerli değil de belirli insanlar onu tercih ediyorlar. Yani vapurda gazete okuyup çay içmeyi tercih ediyorlar. Biz de işte genç lise öğrencileriyiz. Hemen hemen bakıyoruz boş yer. Bir amca, amca demeyeyim çünkü benim yaşımdaydı o zaman o kişi. <laughs> Gazete okuyor. Yani bir kişi, dedik buraya biz sığarız. Yani diğer yerler hep 2-3 kişi oturmuşlar. Yani hep beraber oturamıyoruz. Hani hepimiz aynı yere oturalım diye. O amca karşıdaydı. Biz de tabii oturduk etrafına. İşte öyle gençler. Yanımda Asuman vardı. Asuman dedi ki ya dedi evde biz de evde kaldık dedi. Yani evlenemedik henüz dedi. Ben de Asuman'a ya dedim seni de dedim acele etme. Seni de alacak bir keriz çıkar dedim. Ondan sonra karşıdaki amca, amca diyorum da o gün için amcaydı. Şimdiki benim yaşım belki daha gençti. Şöyle gazeteyle yüzü kapalı. Şöyle gazeteyi şöyle bir indirdi. Hani şakayı yapan kim diye. <laughs> Ondan sonra kaldırdı, başladı. Gazetenin arkasından gülüyor yapılan espriye. Güldüğünü nereden anlıyorum? Eli sallanıyor böyle yani gülerken <laughs> ondan sonra. Öyle bir muhabbet olmuştu. Yıllar geçti. Ondan sonra herhalde 7 sene geçti. Benim pek diyaloğum yoktur okulla. Sevmedim ben okulu. Sonra okuldan bir arkadaş, samimi olduğum arkadaş, ya dedi Asuman dedi evleniyormuş. Ondan sonra dedi tanıdı bana dedi onların diyaloğu varmış. Tanıdık kim varsa söyler misin dedi. Gittik. <laughs> Asuman'ın düğününe gittik. Asuman güzel yakışıklı bir delikanlıyı bulmuş. Ondan sonra neyse gittik çiçeğimizle. Tabii günün sonunda tebrik ediyorsun hani artık ayrılırken. Ondan sonra Asuman dedim hatırlıyor musun dedim vapurda dedim evde kaldık dediğinde seni de alacak bir keriz çıkar demiştim. Bak dedim keriz yanında dedim. Başladı Asuman gelinliklerle gülmeye.
Damat da bakıyor hani ne söylemiş olabilir de böyle gülüyor diye. Böyle bir <laughs> vapurda bir anımız olmuştu. Nasip onu da bana hani seni de alacak bir keriz çıkar dediğimi evlenirken de söyleme fırsatını Allah bana verdi. <laughs> Dedim bak keriz yanında duruyor dedim. Aslında yakışıklı bir, yani o işin esprisi tabii. Ondan sonra yakışıklı bir delikanlıydı. İnşallah mutlu bir vaziyette yaşamlarını sürdürüyorlardır. Bak demek ki kulağını çınlatmak varmış Asuman'ın. Ondan sonra inşallah güzel yaşarlar. Bana böyle bir espri yapma imkanını, yüzümü güldürme imkanını şu anda verdiği için sağ olsun.